Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizlerle kıyır kıyır, yumurta yok, en muhteşem elmalı kurabiye yapıyorum. Tüm elmalı kurabiyeleri unutun diyorum. Malzemelerimiz arkadaşlar iki yüz elli milim su bardağı ölçüsüyle e, malzemeleri kullanacağım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin olabilir. Yarım su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı dolu olmak üzere pudra şekeri, bir tatlı kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, silme olarak kullanacağım. üç çorba kaşığı süt, iki veya iki buçuk su bardağı un alıyor. Siz dikkatli koyun arkadaşlar. O da yumuşaklığında e, yoğuralım onu da. Bir de e, elmalı harcımız var. iki tane elma kullanıyorum. Kabuğunu soyalım, rendeleyelim. Ee, öncelikle bir tatlı kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı şekeri kavuracağız arkadaşlar. Hafif karamelize olduktan sonra elma rendelerini koyuyorum. Suyunu çektikten sonra da bir tatlı kaşığı tarçın ve yarım su bardağı ceviz veya fındık da kullanabilirsiniz siz bu aşamada. Koyup bir güzel karıştıralım. Badem tozu da olabilir. Üzeri içinde kırıntı hamur hazırlayacağız. Bir kaşık un, iki yemek kaşığı ceviz veya fındık, e, badem e, yine olabilir. Güzel bir şekilde yoğuralım hamurumuzu da. Hamurumuzdan büyük bir parça alıyoruz. Elimizle bastıralım. Yarım santim kalınlığında açılmış olsun arkadaşlar. Su bardağıyla yuvarlaklar keseceğim. Yumuşamayan hamur oluyor. Memnun kalacağınıza eminim arkadaşlar. Yağlı kağıt serili tepsiye alıyorum. Elmalı iç koyuyoruz üzerine arkadaşlar. Daha sonra üzerine kırıntı yapıyoruz. Küçük bir hamur bırakmamız yeterli. Bunun üzerine un, e, ceviz e, veya fındık, badem olabilir. Tozunu koyuyoruz. Yoğurmadan sadece parmak uçlarımızla ufalıyoruz. Kırıntı haline getiriyoruz. Sunumu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Kıyırlığını, tazeliğini haftalarca koruyan güzel bir kurabiye. Tabii ki haftalarca kalmayacak. Yaptığınız an mutfağınızı saran o mis kokularla çocuklar, büyükler hemen bitirecekler. Isıtılmış yüz seksen derecede pişmeye göndereceğim. yirmi beş otuz dakika kadar. Daha sonrasında pudra şekeri, tarçınlı pudra şekeri de serpebilirsiniz üzerine isterseniz.